Evet, Yozgat yöresine doğru gidiyoruz şimdi de. Nida Tüfekçi'nin derleyip notaya aldığı, herkesin kendinden bir şeyler bulduğu, sözleri yüreğe ok gibi saplanan bir eser dinleyeceğiz. Hastane önünde incir ağacı, doktor bulamadı bana ilacı diyecek solistimiz Arzu Tunç huzurlarınızda.
Evet, bir açıklama daha söylemek istiyorum. Bu arkadaşımız ilk defa mikrofon karşısına çıkıyor. Hiç daha hayatında sahne yapmış değil. Bakalım ne yapacak? Ne oldu? Ayağın titriyor mu? Ne yaptı? Var mı titreme falan?
Hastane önünde incir ağacı, annem ağacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip gerekiyor zehirden acı, annem vay acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu.
Kazım bayıra güzel, annem vay güzel. Gönül çevirin sıladan güzel, annem vay güzel. Gönül çevirin sıladan güzel, annem vay güzel. Benden selam söyler sevdiğimize, sevdiğimize. Başına koysun karalar bağlasın, annem bağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın. Başına koysun karalar bağlasın, annem ağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın.
Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar.